Merhabalar arkadaşlar. Sistemlerimizin sağlığı konusuna devam ediyoruz. Bugünkü ilk konumuz boşaltım sistemi. Boşaltım sistemimizin hastalıklarına bakalım ilk hesapta. Hastalıklarından bir tanesi böbrek yetmezliği. Böbrek yetmezliği böbreklerin görevini yerine getirememesi durumudur. Peki böyle bir durumla karşılaştığımızda ne olur? Bu kişilerin böbrekleri vücutlarındaki kanı süzemediği için ama o kanın da bir şekilde süzülüp temizlenmesi gerektiği için süreç içerisinde böbreklerin vazifesini biz belirli bir süre diyaliz makinelerine teslim ediyoruz. Ancak bu da çok uzun soluklu bir tedavi çeşidi değil. Süreç içerisinde bunun bir şekilde müdahale edilmesi gerekiyor. Bir diğer rahatsızlığımız ise böbrek taşı. Böbrek taşının çok farklı sebepleri var. Genetik faktörleri ya da fazla mineral ya da D vitamini alınması sonucu oluşabilen durumlar. Böyle durumlarda kişilerin böbreklerinde kum ya da taş adını verdiğimiz parçacıklar oluşuyor. Ağrılı bir süreçte bunun vücut dışına atılması sağlanmaya çalışılıyor. Peki bu ya da benzeri durumlarla karşılaşmamamız için boşaltım sistemimizin sağlığını koruyabilmek için yapabileceklerimiz neler? Birincisi dengeli ve düzenli bir şekilde beslenmeye devam edeceğiz. Daha önceki dersimizde de söylediğim üzere tüm sistemlerinizin sağlığı için bu çok çok gerekli bir faktör. Bir diğeri lifli gıdaları daha çok tüketmemiz gerekiyor. Lifli gıdalardan kastımız mesela şu şekilde de düşünebilirsiniz. Herhangi bir meyvenin suyunu sıkıp içmektense meyveyi posasıyla beraber yemek çok daha mantıklı. Yani önemli olan sizin portakalın suyunu içmeniz değil, portakalı o şekilde tüketmeniz ya da mandalinayı. Tuzlu ve baharatlı yiyeceklerden uzak durmamız gerekiyor. Çünkü böbreklerimiz vücudunuzdaki kanı süzdüğü için bu tuzun ya da baharatın fazlası maalesef ki böbreklerinizde birikime ya da zararlara sebep olabiliyor. Bel ve ayakları sıcak tutmaya özen göstereceğiz. Çünkü böyle durumlarda yine böbreklerde ağrıma ya da işte idrar yollarında çeşitli sancılar gibi durumlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. İç salgı bezlerimizin hastalıkları, konuyu anlatırken de değinmiştik bunlara hatırlarsanız. Birincisi devlik. Büyüme hormonunun fazla salgılanması durumuyla devlik durumu karşımıza çıkabiliyor. Bir diğeri cücelik. Bu da tam tersi bir şekilde büyüme hormonunun az salgılanmasında meydana gelebilen bir rahatsızlık. Guatr, boyun bölgesindeki tiroid bezinin şişmesi durumu. Diyabet ise insülinin yeterince salgılanamaması, yani pankreasın görevini yerine getirememesi durumlarında karşılaştığımız bir rahatsızlık çeşidi. Sinir sistemimizin de çeşitli hastalıkları var. Biri mesela menenjit, beyni ve omuriliği örten zarın iltihaplanması durumu. Böyle durumlarda çok yoğun bir tedavi süreci geçirmemiz gibi bir durumla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bir diğeri felç. Felç, hareket sinirlerinin zedelenmesi durumunda ilgili organlardaki kaslara emirin ulaştırılamaması, vücudun o bölgedeki kasları hiçbir şekilde çalıştıramaması anlamına geliyor.
Buradan sonrasında arkadaşlar değineceğimiz konumuz organ bağışı. Çünkü biz bu zamana kadar hep sağlıklı sistemlerin nasıl olabileceği üzerinde konuştuk. Ama mesela böbrekleri görevini yerine getiremediği için diyaliz makinelerine bağlı olarak yaşayan ve bir süre sonra diyaliz makineleri de artık yeterli etkiyi yaratamadığı için mesela böbrek nakli bekleyen çeşitli hastalarımız var. Biz bu durumlarda da organ bağışlarına başvuruyoruz. İhtiyacı olan insanların yeniden hayata dönmesini sağlayan organ bağışı ile ilgili bazı soruların cevaplarını bu şekilde sizinle bulmaya çalışacağız. Organ bağışı nedir? Kişinin hayattayken kendi iradesiyle ölümünden sonra doku ve organlarını başka bir insanın tedavisi için kullanılmasına izin vermesi sürecine organ bağışı adını veriyoruz biz. Organ bağışı görmeyen bir insanın görmesini ya da hayatını diyaliz cihazına bağlı olarak sürdüren bir böbrek hastasının hayata dönmesini sağlayabilecek çok büyük bir yardımlaşma durumudur. Hangi organlarımızı bağışlayabiliyoruz? Sağlıklı her organ bağışlanabilir durumda. İlk başta bu konuda bir hemfikir olmamız gerekiyor. Özellikle ülkemizde kalp, akciğer, böbrek, karaciğer, pankreas gibi organlar, kalp kapağı, gözün kornea tabakası, kas ve kemik iliği gibi dokular başarıyla nakledilebilmektedir. Organlarını bağışlayan birçok kişi birçok insana yaşama şansı vermiş olabilir böylelikle. Vücudun anlatabildiğim üzere az önce söylediğimiz gibi sağlıklı olan her türlü organını bağışlayabiliyorsunuz ama hasta olan herhangi bir organımızı bağışlamak gibi bir durumumuz söz konusu değil. Mesela kişi hayattayken öldükten sonra tüm organlarımı bağışlıyorum şeklinde bir talepte bulunmuş ama vefat ettikten sonra bir bakıyoruz kişinin karaciğerinde herhangi bir problem var. Böyle bir durumda biz o problemli karaciğeri elbette ki hiç kimseye bağışlayamıyoruz. Çünkü diğer insanın da sağlığını olumsuz yönde etkileyebilecek bir süreç bu. Organ bağışını kimler yapabiliyor? Organ bağışı ile ilgili yasa gereği organ bağışı yapabilmek için en az 18 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Bu isteğin tanıklar huzurunda sözlü ve yazılı olarak yapılması, ayrıca bunun bir doktor tarafından onaylanması kesinlikle gerekir. Organ bağışında bulunmak isteyen kişi doku ve organ bağış belgesini doldurur ve bu belgeyi bir kimlik gibi sürekli yanında bulundurur. Böylelikle aslında kişinin herhangi bir şekilde başına bir şey gelirse böyle bir durumda organ bağışı işlemleri gerçekleştirilebilir. Peki organ bağışının tek çaresi vefat ettiğimiz zaman bağışlayabilmek mi? Elbette ki değil. Bazı organlarımızı hayattayken de bağışlayabiliyoruz. Mesela iki böbreğimiz olduğu için bu böbreklerden bir tanesini ihtiyacı olan bir insana hayattayken bağışlayabiliyoruz. Ya da Karaciğerimizin kendini çok yüksek bir yenileme kabiliyeti var. Böyle bir durumda karaciğere ihtiyacı olan bir kişiye kendi karaciğerimizin bir bölümünü verip bu şekilde bağışta bulunabiliyoruz. Peki yarım karaciğerle yaşamak bizi ya da yarım karaciğerle yaşamak karşı tarafı olumsuz etkilemiyor mu gibi bir soru işareti oluşursa kafanızda, burada da şöyle bir durum var. Az önce de söylediğim gibi karaciğer kendisini çok rahat bir şekilde telafi edip çok rahat bir şekilde tamamlayabildiği için her iki kişinin karaciğeri de belirli bir süre sonunda normal boyutlarına yakın durumlara ulaşabiliyor. Böylelikle veren kişide de alan kişide de herhangi bir sağlık sıkıntısı oluşmuyor. Dilerim ki hiçbir sistemimizle ilgili herhangi bir sağlık sıkıntımız olmasın. Dolayısıyla bu tarz tedbirlere, tekniklere hiçbir şekilde ihtiyacımız kalmasın. Bir dahaki hafta yeni konularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.